Aksa Süper Lig 14. hafta maçı Girne 20 Temmuz Metehan Anır Stadı Doğan Türk Birliği Türk Ocağı Limasol Leymos'un derbisinde karşı karşıya geliyorlar. Utku Hamamcıoğlu maçın hakemi, Sertan Alkın, Arif Malek yardımcı Hüseyin Eyüpler maçın 4. hakemi. İlk devreden görüntülerimiz. Türk Ocağı Limasol ilk devreye başlıyor. Ertaç uzun bir pas. Doğukan ama sonuç gelmiyor. Serbest vuruş Ertaç kullanıyor. Direkt kaleye. Kaleci kontrol ediyor topu. Ozan. Ceza alan içerisi. Halil Turan kafa. Boşta kalan top. Son anda vuramıyor o noktada Doğukan. Serbest vuruş. Kenan vuruyor direkt kaleye, top yanalarda kalıyor. Serbest vuruş kullanılıyor. Sol kanattan geliyor Doğan Türk Birliği takımı. Uzun bir pas. Ceza alan içerisi orta. Kaleci çıkıyor Türk Ocağı'nda. Hüseyin kontrol ediyor. Ceza alan içerisi yine Hüseyin önce kaçırıyor ama sonrasında kontrol. Serbest vuruş Kenan kullanıyor. Kale alanı kaleci Hüseyin. İkinci pozisyonu yine Hüseyin kontrol ediyor. Köşe vuruşu Kenan kullanıyor kale alan içerisine. Boşta kalan top sekiyor ama kaleci Hüseyin çıkıyor, kontrol ediyor. Yerde kalan futbolcu var, oyun devam ediyor. Ceza alan içerisi İsmet. Gol pozisyonu, vuruş kaleci Ozan. Çok önemli bir kurtarış. Yine İsmet geliyor soldan. Ceza alan içerisi ortası yerden. Doğukan ama sonuç gelmiyor. Kale ceza alan içerisinde, kale alan içerisinde kaleci Ozan kontrol ediyor. Düdük çalıyor, ilk devre bitiyor. Golsüzlük ilk devrede, gol yok. İkinci devreden görüntülerimiz Doğan Türk Birliği başlıyor ikinci devreye. Serbest vuruş Kenan. Ceza alan içerisi kafa vuruşu kaleci Hüseyin Halil Turan'ın vuruşunda topu önlüyor. Arda Eren Metin ceza alan içerisinde sıyrılmaya çalışıyor. Vuruşu kaleci Hüseyin iki hamlede kontrol ediyor. Savunmanın gerisine bir uzun pas. Ceza alan içerisi Arda Eren Metin. Gol pozisyonu, top ağlarda gol. Arda Eren Metin dakika 53. Golcü isim, genç isim topu ağlara gönderiyor. Doğan Türk Birliği 1-0 öne geçiyor Leymos'un derbisinde. Arda Eren Metin'in sevinci taraftarlarıyla, başkanıyla paylaşıyor. Sağ kanattan geliyor Türk Ocağı Limasol. Ceza alanına orta. Gol pozisyonu Doğukan. Boşta kalan top savunma. Son anda uzaklaştırıyor. Kenan topla buluşuyor. Kenan. Tansel yanında. Kenan topu pas denemesi olmadı. Sonrasında pas Tansel. Tansel ceza içerisinde yerden orta. Gol pozisyonu, vuruş ve gol. Halil Turan dakika 70. Golünü atıyor golcü isim. Ve fark 2'ye çıkıyor. 2-0 oluyor skor.
Doğukan rakiplerinden sıyrılıyor. Ceza içerisinde gol pozisyonunda Doğukan pası Ertaç vuruyor, top yandan dışarıda. Net pozisyon kaçıyor. Sonrasında Arda Eren Metin savunmanın gerisinde topla buluşuyor. Gol pozisyonu, vuruşu kaleci Hüseyin. Son anda savunma uzaklaştırıyor. Salih içeriye, ortası yerden, ceza içerisi vuruş Tansel'den, ikinci pozisyon yine Tansel, boşta kalan top Bilal uzaklaştırıyor. Türk Ocağı atağa kalkmaya çalışıyor ama baskı var Doğan Türk Birliği'nden, dışarıda kalan top. Sonrasında Utku Hamamcıoğlu maçı bitiriyor. Maçın skoru Doğan Türk Birliği 2, Türk Ocağı Limasol 0.